Yani söylenen bir yolcu var. Bu uçak niye geç kaldı diye söylenip duruyor. Bağırıyor, çağırıyor. Sen yolcuya gideceksin. Ne diyeceksin? Aynen böyle mi söyleyeceksin? Beyefendi, iletişim tercihlerinizi lütfen gözden geçirir misiniz diye mi diyeceksin? Böyle mi konuşacaksın? Ama bak ikidir böyle konuşuyorsun yolcuyla, benim dikkatimi çekti. O yüzden yani. Beyefendi bilmem ne falan. Yoksa daha kibar bir dille mi konuşursun yani? E o zaman şimdi niye bana böyle cevap veriyorsun? Adamı dövecek gibi böyle adam. Ayağından kal falan ha? Ama öyle konuşuyorsun. Biraz yansımış ses tonuna. Oğlum ben dayak yemiş gibi hissettim lan kendimi.